Evet, herkese merhabalar. Spor Severler T V kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Gündem konum futbol tabii ki. Şimdi <clears throat> şöyle ligi bir değerlendirmek gerekirse. <clears throat> Şimdi Galatasaray maçında Mertens, Rizespor maçında da bir futbolcu daha kırmızı kart yemesi gerekiyordu. <clears throat> Yani ikisinde kırmızı sarı kartı var diye kırmızı. Mertens de boğazına vurduğu için aynı zamanda <clears throat> şunu da mesela şöyle söyleyelim. Eğer penaltı varsa diğer takıma da penaltı var ama ne yazık ki vermiyorlar. Bu arada Beşiktaş'ın penaltısı bence penaltı değil. Aynı zamanda Adana Demirspor'un penaltısı da penaltı değil. Tabii nasıl değerlendiriyor? VAR'a bakmalarına rağmen hata yapıyorlar. O da ayrı bir konu. Gerçekten şöyle bir lige baktığımız zaman çok saçma sapan sonuçlar oluşuyor. Hakemlerin verdiği kararlar çok yani inanılır gibi değil. Bu kadar <clears throat> dengesiz bir sistem olamaz yani. Formsuz hakemler gördüğümüz kadarıyla veyahut da görmüyorlar mı nedir bilmiyorum. Yani orada faul maul yok yani faul olmadı. Faul olan yere de faul vermiyorlar. İşin garip yanı orada. İlginç şeyler. Hatta Kasımpaşa'nın da muhteşem bir golü offside e, şey faul nedeniyle iptal edildi. Gerçek Mamadou Fall gerçekten güzel bir gol atmıştı. <clears throat> Evet, ligde şöyle baktık. Bu hafta Fenerbahçe haftayı bay geçmişti. Evet, baktığımız zaman en güzel futbol oynayanlardan birisi Samsunspor. Onu da söyleyeyim. Bir de Göztepe. Hani şimdi gerçekten sonuna kadar mücadele ediyorlar. Tabii diğerleri de oynuyorlar da sonuna, şimdi şöyle söyleyeyim, öne geçip de e, buradan galibiyet yani ne bileyim beklerseniz kaybediyorsunuz. Hiçbir maç yani doksan dakika ve uzatmalar da dahil, hem birinci devre ikinci devrenin uzatmalar da dahil dikkat etmediğiniz zaman gol yersiniz. Bir de mesela bir takımın doksan dakika sörkülase ettiği bir maçı da göremiyoruz. Onu da söyleyelim yani. Sonuna kadar mesela mücadele olayı yok. Birazcık skor elde ettikleri zaman takımlar geri çekiliyorlar veyahut da işi rolantiye alıyorlar. O zaman da kaybediyorlar. Yani veyahut da berabere puan kaybediyor yani sonuçta. Şimdi bakıyorsunuz. Zaten şunu da söylemekte yarar var. Avrupa'da hem Avrupa'da hem ligde başarılı olmak çok zor. Geçen sene Fenerbahçe yaptı. Şampiyonluğu kaybetti. En son Avrupa'dan dönen tabii ki otomatikman bunlar. Şu anda da bu şu anda ligde de bu durum yaşanıyor işte. Hem Avrupa'yı hem ligi kaldıramıyor takımlar. Çünkü kondisyonların yetersiz olduğunu bir daha görebiliyoruz yani. Kondisyon böyle deyince belki saçma sapan diyecekler ama gerçekten söylüyorum. Mesela şöyle söyleyeyim, üç günde bir maç yapacak kapasitede futbolcular da yok. Zaten şunu da düşünmek gerekir. Şimdi Galatasaray hafta içinde şimdi şeye bakıyorsunuz. <clears throat> Galatasaray'ın karşılaştığı takıma bakıyorsunuz. Gencecik on sekiz yirmi yirmi iki yaşlarında adamlar sonuna kadar mücadele ediyorlar. Aslında Galatasaray farka da gidebilir miydi? Gidebilirdi ama beceremedi. Ne yazık ki iki sıfırdan iki ikiye getirdi. Aynı zamanda Fenerbahçe fark yiyebilirdi belki de ama kalecinin e, muhteşem kurtarışlarla beraber e, güzel bir sonuç elde etmeyi başardı. Bir tane de hani Amrabat'ın uzun topuyla beraber Tadic'in attığı golle Beşiktaş'ta ne yazık ki istenilen performansı bir türlü sergilemiyor. Son dakikada bir gol attı. O da muhteşemdi. Ama yine yenilmekten kurtulamadı. Ama demek ki aynı zamanda Rams Başakşehir de aynı şeyi yaşadı. Avrupa Kupası maçı yapanlar tekrar ligde geri dönüp de başarılı olamıyorlar. Yani onu da görebiliyoruz. Gerçekten zorlanıyorlar yani. Ki şu anda en iyi oynayan Galatasaray veyahut da Beşiktaş diyelim. Beşiktaş e, lig başlamadan Galatasaray beş tane attı. Düşünsenize, onu aynı takıma bakıyorsunuz. Burada puan veya puanlar kaybetmeye mahkum kalıyor. Aynı zamanda şey de kaybedebilirdi Galatasaray'da. Zar zor kurtardı yani. Hiç de e, öyle ah vah bir futbol yok. E, bu da olsa Osimhen'i de niye oynatmıyorlar onu da bilemiyorum. O kadar para verip de aldıkları kişiyi. E, yani maçı kurtaracak kişiler. Batshuayi koydu. Batshuayi sağ taraftan zaten atarsa atar, sol tarafta onu atamıyor. Yani onun da o özelliği var. Sağda en köşede dipten vurduğu zaman gol atıyordu. Fenerbahçe'de de böyleydi yani. Evet, e, koşturan çok, gol atan çok az. Gene geçen haftaya bakarak bu hafta gol sayısı da azaldı. E, çok az gol atıldı yani. Geçen hafta otuz altı gol atılmıştı. Bu hafta gene düştü. Yani takımlarda iş yok yani, onu söyleyelim yani. Ama bence iyi oynayan takımlar da kendini belirtiyor. Konya geçen hafta Trabzon karşısında da iyiydi aslında. Haybiye'den e, şey oldu. Onu da söyleyelim. Yenildi ama orada da onların da golü mü penaltı bir tane kaçırmayan o olay da vardı. Ama bunu da bu hafta Eyüp karşısında göstermiş oldu. Gerçekten <clears throat> iyi oynayabilen takımlar dediğimiz gibi göster. Çaykurspor kendisine kendine geldi. Geçen hafta da Alanya karşısında iki golü verilmemişti. Onu da söyleyelim yani. Spay Bodrum Spor zaten iyi oynuyor diyorum ben. Yenilse de. Kasımpaşa da iyi oynuyor. Yani iyi oynuyor. Ama gol sesi çıkmadı. O da ayrı konu. Evet, şimdi <clears throat> haftayı şöyle baştan değerlendirelim. Evet, Çaykurspor, Çaykur, Çaykur Rizespor'la Antalyaspor karşılaştı. <clears throat> Çaykur Rizespor kendi sahasında, he, Maraşanoviç işte kırmızı kart yemesi gerekiyordu. Başta ismini hatırlayamadım onun için. <clears throat> Burada Antalyaspor'da maça iyi başlamasına rağmen sonradan Çaykur Rizespor dengeyi kurdu. Hatta iki sıfırda öne geçmeyi başardı. Antalyaspor o kadar etkin olamadı. Ee, sonradan oynamaya başladı. Belki beraberliği yakalayabilirdi ama bu takımların işte benim hiç hoşlanmadığım konu bu. Neden? Zaten haftada bir maç yapıyorsunuz. Haftada bir maç doksan dakika sürekli koşturmanız gerekiyor. Ya siz bu iş için para alıyorsunuz sonuçta. Yani futbolu ne kadar güzelleştirirseniz o kadar iyi olur. Bir de zaten mesleğiniz bu yani.
Orada doksan dakika futbol oynamanız lazım maç bitene kadar. Niye maçın içinde dinlenme mi var? Yani zaten beş tane değişiklik hakları da var ama yine yazık ki bir takım biraz oynuyor, ondan sonra iki sıfır öne geçince orada duruyor. Durduktan sonra bu kez karşı takım oynamaya başlıyor. Bu kez eğer o beraberliği veya galibiyeti yakalarsa bu kez de ahvahlar, tuhler başlıyor yani. Ne yazık ki Türkiye'deki futbolun gerçeği bu. Yani doksan dakika oyna kardeşim, kaç gol atabiliyorsan at. Bu kadar basit yani. Böyle bir futbol yok Türkiye'de yani. Onu da söyleyelim yani. <clears throat> Dalga geçiyorlar işte yani. Mesleğini düzgün yapmıyor benim düşünceme göre yani. Çaykur Rizespor gerçekten tebrik ederiz. İyi oynamaya başladı. Eski havasını yakaladı gibi. Ama biraz duraklama dönemine girdi. Maraşonovic'in de orada ikinci sarı karttan kırmızı kart yemesi gerekiyordu. Hakem es geçti. Onu da söyleyelim ama e, hakemlerin dedim ya, form ya formu yetersiz ya da es geçiyorlar. Bir yerde bir sorun var. Yani Kasımpaşa kendi sahasında Sipay Bodrum Futbol Kulübü ile karşılaştı. Kasımpaşa futbol olarak iyi. Ama orada da Seferi ikinci sarıdan kırmızı kart gördü ve takımını on kişi bıraktı. Orada da işte orada zaten Sefer'in üstüne düştüklerinde herhalde gol, Mamadou Fall'ın golü verilmedi. Muhteşem bir gol atmıştı. Gerçekten orta sahaya yakın bir yerden. Ama gol geçersiz sayıldı. Her iki takım da iyi mücadele ettiler ama sonuçta avantajlı olan Bodrumspor oldu. Bodrumspor'u tebrik etmek lazım. Kasımpaşa deplasmandan bir puan aldığı için Kasımpaşa da geçen sene hafta mesela Galatasaray deplasmandan puan almıştı. Göztepe. Göztepe futbol romanı, o gerçekten çok güzel futbol oynuyor. Tebrik ederiz. Sivasspor neden bekledin? iki sıfırdan sonra Göztepe biraz duraklamaya başlayınca Sivasspor oynamaya başladı. Durumu da iki ikiye getirdi. Getirdikten sonra durmaya başladı. Ya bu durma işini bırakman lazım ya. Sonuna kadar mücadele edeceksin. Hani sen <clears throat> şimdi savunma yapamıyorsan gol atacaksın. Bu kadar basit yani. Bunu niye yapmıyor? Anlamıyoruz yani. Bu Sivas'ın bu hastalığı bitmeyen bir şey oldu neyse onu bir türlü aşamıyorlar. Aslında yetenekler iyi. Göztepe de mesela sonunda Romano ile golü de bulmayı başardı. <coughs> Göztepe'yi tebrik ediyorum. Geçen hafta Samsun deplasmanda üç birden dört üç vermişti. E, bu hataya düşmedi. Ama güzel futbol oynuyorlar. Tebrik ederiz. Gerçekten de bakalım İzmir'in iki güzide ekibi bu sene ne yapacak? Bakalım belli olacak. Sivasspor'un da e, ne yazık ki Roland yani birazcık level'ını level'ını arttırması lazım ya. Onun için bu, bu tür bu olmaz yani. Sivasspor hani deplasmanda ve Göztepe'yi yendiğini beş tane attığını bilirim ben yani. Böyle bir futbolda oynamadı yani. Oynarsa kazanabilir. Kazanabilirdi de. Ama ne yazık ki onu yapamadı. Evet, Atakaş Hatayspor Trabzonspor elinden kaçırdı diyebiliriz. Trabzonspor'da iş yok. Onu söyleyeyim. Atakaş Hatayspor. Herhalde ben geçen Samet Aybaba dedim. Orada özür dilerim, yanlış söyledim. Rıza Çalımbay, Atakaş Hatayspor'un teknik direktörü.
E, iyi ama yetersiz. Biraz daha dikkatli olması lazım. E, yani kalecilerin muhteşem kurtarışlarına imza atan bir <coughs> futbol vardı. Ama yetersiz bence. Daha iyi oynaması lazım kazanması için. bir sıfırın yetersiz olduğunu gördü. Ve sonuçta da Trabzonspor deplasmanda da bir sıfır almayı başardı. Ama Trabzonspor Karadeniz fırtınası gibi esmiyor. Ne yazık ki. Orta Anadolu'nun göller dalgasına benzeyen bir dalgası var. Yani onun için yetersiz. Onu söylemek de lazım. Böyle Karadeniz fırtınası esmiyor. Ne yazık ki esmiyor yani. Atakaş Hatayspor galibiyeti kaçırdı diyebiliriz. Evet, Rams Başakşehir Futbol Kulübü kendi sahasında Bellona Kayserispor'la karşılaştı. İki eski e, yani Çağdaş Atan eski takımıyla <clears throat> karşı karşıyaydı. Kayserispor bence şeyi kaçırdı. Sonradan Başakşehir iyi oynamaya başladı. Ama ne yazık ki gol verdi de Bilal Beyaz'dı geçmeyi başaramadı. Onu da söyleyelim yani. Gerçekten iyi bir futbol vardı. Hatta son dakikalarda Kayseri önüne de geçebilirdi. Tabii Başakşehir de bastırdı ama sonuçta iki takımın birer golüyle karşılaşma sona erdi. Diyorum ya, bu hafta gol kısırlığı yaşanan Tümosan Konyaspor, İKAS Eyüpspor karşısında. Önce mağlup, mağlup duruma düştü. Ahmet Kutucu'yu tebrik edeyim. Ahmet Kutucu, Kutucu'yu mutlaka ve mutlaka e, ikinci devrede büyük takımlar transfer eder diye düşünüyorum. Gerçekten iyi futbol oynuyor. Muhteşem şutları var. Uzaktan şut işte bütün mesele burada. Konyaspor da aynı şekilde uzaktan attığı gollerle evet kazanmayı başardı. Konyaspor tebrik ediyoruz. Ali Çamdalı da kırmızı kart gördü bu arada. Ama gerçekten e, futbol olarak ta geçen sene Fenerbahçe maçından beri e, futbol olarak üstüne koyarak devam ediyor. Bakalım devamı gelecek mi? Beraber göreceğiz. Adana Demirspor. Adana Demirspor bence penaltı değildi. bir sıfır öne geçmesine rağmen Samsunspor üç bir yakaladı. İşte Alman disiplini buna deniyor. Almanlar kesinlikle taviz vermiyorlar. Sonuna kadar mücadele, maç bitene kadar eğer bu sonunu getirirsen gerçekten de başarıya ulaşıyorsun. Samsunspor'da şu anda geçen sene de Alman teknik direktör vardı. Bu sene Ryan diye biri var. Gerçekten muhteşem. Ha, şöyle söyleyeyim. Ahım şahım futbol mu var? Hayır, ama mücadeleyi bırakmıyor. Mücadeleyi bırakmayan da kazanıyor. Yani Samsunspor'da gördüğümüz Adana Demirspor'un da geçen senelerden çok uzak olduğunu görebiliriz. Aslında bir sıfır öne geçtiğinde de iyi futbol oynuyordu ama e, ne zaman bırakırsan orada kaybedersin. Bıraktığın anda kaybedersin. Bu hangi spor branşı olursa olsun geçerlidir. Hatta basketbolda bazen görüyoruz yirmi sayı öndeyken adam maçı veriyor. <laughs> Ya insaf denir yani. Ya da üç sıfır öndeyken futbolda maçı verdiklerini görmedik mi? Gördük. beş dakikada Beşiktaş olaylarını hatırlamak lazım. Yani bu işin şakası yok.
Rakibi oynatma, oynatmaya hani izin verirsen e zaten kaybedeceğin kesin ortaya çıkıyor. Onu da söylemekte yarar var. Evet. Samsunspor'u tebrik ediyoruz. Samsunspor gelecek hafta Fenerbahçe ile oynayacak. Kendi sahasında zaten e, her zaman için zor bir deplasman Samsun maçları, onun için dikkat edilmesi gereken bir takım diye düşünüyorum. Galatasaray Corendon Alanyaspor'u zar zor da olsa sonuçta kazanmaya başladı. Aslında iyi de oynadı. Oynamadı dersek yalan olur. Ama Mertens'in bu yaptığı faullerin artık haddi hesabı yok. Eğer Avrupa'da böyle bir şey yaparsa kırmızı kart hemen yer. Aynı zamanda Muslera da sarı kart yedi. Ee, çok ileri gidiyor. Ee, kırmızı kart bile yiyebilir. Herkes haddini bilecek. Tabii onun anda söylemekte yarar var. Muslera'sın diye senin ayrıcalığın olamaz. Mertens'in diye olamaz. Onun için de faullere dikkat etmek lazım. Birazcık makul ve mantıklı olmak lazım. Eğer boğazına vuruyorsan kartı da yemen lazım. Ama hakem veremedi. Onu da söyleyelim. <coughs> Corendon Alanyaspor da gerçekten futbolunu oynamadı. Oynayamadı. Daha doğrusu söyleyelim. Galatasaray zaten tek kale gibi bir şey oynadı. Onu da söylemekte yarar var. Ha, kazanır. Öyle de kazanır, böyle de kazanır mı? Kazanır. Ama zor kazanıyor. Çünkü Avrupa maçlarından yorgun gelen takımlar işi zor oluyor. Orada eğer puan kaybederse burada puan kazanıyor. Orada kazanırsa burada kazanamıyor. Ne yazık ki bunları da yaşıyoruz. Ee, Galatasaray olman da önemli değil. Kendi sahandan da olman önemli değil. Futbolu oynaman lazım. Golü atamadıktan sonra ne yaparsan yap. Bütün mesele burada. Gol atmak zorundasın. Corendon Alanyaspor'da e, pozisyonlar yakalandı. Penaltı da vardı. Veremedi. Ayrı konu. Ama yani şöyle Galatasaray'a da verebilirdi bir penaltı. O da ayrı konu. Ama şöyle söyleyeyim. Penaltı penaltı gibi olması lazım. Ne yazık ki hakemin tercihleri de ayrı. Onu da düşünmek lazım. Evet, Gaziantep Futbol Kulübü Beşiktaş'la karşılaştı. Gene Avrupa yorgunu takımlardan biri. Önce bir sıfır öne geçti. Bence penaltı penaltı değildi. Benim görüşüm o. <clears throat> Başkaları nasıl diyelim bilmiyorum. Ama Gaziantep Futbol Kulübü Beşiktaş aslında iyi oynamaya devam etti ama sonradan yorgunluk belirtileri ortaya çıkınca Gaziantep bu kez ortaya çıktı. Ve gerçekten de beraberliği sağladı. Hatta e, Mert'in muhteşem kurtarışları olmasa mağlup bile olabilirdi diye düşünüyorum. Yani Mert zaten gerçekten muhteşem kurtarışlar yapıyor. Bence Beşiktaş ayakta tutan adamlardan birisi. Beşiktaş'ta forvetler var. Aslında hızlılar da. Fakat ne yazık ki e, bunu bir türlü şey yapamıyor. Yani bilmiyorum, yani böyle şey değil. Hemen uzun toplarla gole giden adamlar var. Yani böyle çalım yaparak, bir şeyler yaparak bir e, gol atacak adam göremiyor. Semih'i niye oynatmıyorlar onu da düşünüyorum. E, tabii yabancılara bir sürü para verildiği için herhalde onlar ön planda oluyor ama görünen bu. Evet, e, Fenerbahçe'nin dinlendiği haftada Galatasaray en yakın rakibine <coughs> E, dört puan fark attı. Samsunspor şu anda ikinci sırada. Beşiktaş üçüncü sırada. Fenerbahçe dördüncü sırada. Tabii onların dinlenmesi gerekiyor. O da ayrı konu ama gene de avantajlı durumdalar. Onu da söylemekte yarar var. Evet, Rams Başakşehir de aynı zamanda on dörtte kaldı. Şimdi ligde yenilgisi olmayan zaten Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor şu anda öyle devam ediyor. Beraberliği olmayan takım, he, beraberliği olmayan takım Samsunspor bu arada. Galibiyet alamayan takımlarda Kayserispor, Hatayspor, Adana Demirspor e, şu anda galibiyet yüzü görmediler. Onu da söyleyelim. Evet, e, Trendyol birinci lig mi? Birinci ligde <clears throat> Kocaelispor liderliği yakaladı bu arada. E, ikinci ligde de kırmızı grupta Kastamonu, diğer grupta da Aksaray mıydı? Evet, e, liderliğini sürdürüyorlar. E, T V üçüncü ligde birinci grupta kim var? Uşak mı? Ondan sonra üçüncü, ikinci grupta Küçükçekmece. Dur bakalım. Yanlış söylemeyelim. <clears throat> Evet, Silifke birinci grupta liderliğini sürdürüyor. Orada Bursa ilerideydi. Bursa zaten onlar hep on üçer puanla Karşıyaka, Bursa diye sıralanıyor. İkinci grupta da şöyle bakalım kimlermiş. Uşakspor liderliğini sürdürüyor. Muğla arkasına Silivri diye devam ediyor. Üçüncü grupta da <clears throat> Küçükçekmece liderliğini sürdürüyor. Ayvalık Gücü, Aliağa diye onlar da sıralanıyor. Dördüncü grupta da Ordu Spor liderliğini sürdürüyor. on üç puanla Sebat Gençlik hemen arkasında. Zonguldak'ta gene aynı şekilde hepsinin puanı on üç. Onu da söyleyelim. Evet, e, ikinci ligde ne, neler vardı ona bir daha tekrar bakalım, yanlış olmasın. Evet, Aksaray Spor kırmızı grupta lider. Beyaz grupta da <clears throat> Kastamonu Spor liderliğini sürdürüyor. E, çekişme böyle devam ediyor ama birinci ligde de e, şu anda Kocaeli Spor liderliği yakalamış durumda. İstanbul daha önceden liderdi. İstanbul Spor. Şu anda Kocaeli Spor liderliği yakaladı. Karagümrük de peşinden geliyor. Erzurum gene aynı şekilde on altı, on beş, on beş diye sıralandılar. Manisa, Ümraniye, Uğur, İstanbul diye sıralanıyor. İstanbul düşüşe geçti. Bakalım haftaya neler olur. Kadınlar Futbol Ligi'nde de <clears throat> Fenerbahçe Petrol Ofisi liderliğini sürdürüyor. beşte beş yaptı sanıyorum. Yani şu anda ama Galatasaray henüz devreye girmedi. O şey de sanıyorum Şampiyonlar Ligi'nde olduğu için bir maç dışında oynamadı sanıyorum.
Şöyle bir bakalım oraya da. Evet, Fenerbahçe on beş puanla beş, beş maçta on beş puan yoluna devam ediyor. Beylerbeyi de bu arada devam ediyor. on iki puanı var. Yani mağlubiyeti almış. A L G hemen peşinde. Ee, Ankara Büyükşehir Belediyesi de on, aynı şekilde. Galatasaray üç maç yapmış. dokuz puanı var. Onun da sorunu yok. Ee, Trabzon, Beşiktaş diye sıralanıyor. Ee, durum bundan ibaret. Şimdi gelecek hafta olan maçları da şöyle bir değerlendirelim. <clears throat> Evet, gelecek hafta <clears throat> neler olacak bakalım. dokuzuncu haftaya mı geldik? Evet, dokuzuncu haftada <clears throat> Adana Demirspor haftayı dinlenerek geçirecek bu arada. Evet, haftanın açılış maçında Bellona Gazi, Kayserispor'la gaziantep Futbol Kulübü karşılaşacak. İki Galatasaraylı futbolcunun teknik direktörlüklerinde bakalım neler olacak. Kayserispor avantajlı gibi görünüyor ama Gaziantep de iyi futbol oynuyor. Ee, beraberlik kokar diye düşünüyorum ama tabii Kayseri ev sahibi olduğu için avantajlı. Trabzonspor kendi sahasında Rams Başakşehir Futbol Kulübü ile karşılaşacak. Zor bir maç Trabzonspor için. Başakşehir e, Avrupa'ya gitmese avantajlı diye düşünüyorum. İyi oynuyor çünkü dikkat etmesi gerekiyor. Berabere bitebilir diyorum ama Trabzon ilk yenilgisini tattırabilir mi? İşte belli olmaz. İkas Eyüpspor Göztepe ile karşılaşacak. Eyüpspor iyi futbol oynuyor. Göztepe de iyi futbol oynuyor. Kıran kırana bir maç olur diye düşünüyorum. Antalyaspor Galatasaray ile karşılaşacak. Galatasaray zor da olsa kazanır diye düşünüyorum. Antalyaspor'un hani çünkü henüz o şeyi yok yani. Net Global Sivasspor Atakaş Hatayspor'la karşılaşacak. Sivasspor Atakaş Hatayspor iyi, Rıza'nın eski takımı, bakalım. E, beraberlik kokar diye düşünüyorum Sivasspor'un iyi oynaması, kazanması için. Beşiktaş Tümosan Konyaspor'la karşılaşacak. Beşiktaş'ın şu anda biraz morali bozuk ama Tümosan Konyaspor da iyi futbol oynuyor yani dikkat etmesi gerekiyor. Beşiktaş'ın mağlubiyeti yok. Tattırabilir mi? Olabilir ama Beşiktaş sahasında seyircisiyle kazanır diye düşünüyorum. Corendon Alanyaspor Kasımpaşa ile karşılaşacak. Ee, Alanyaspor Kasımpaşa kıran kırana geçecek. Yani dört dörtlük maçlardan birisi diye düşünüyorum. Samsunspor Fenerbahçe ile karşılaşacak. Fenerbahçe'nin zor sınavlarından birisi Samsunspor. İyi futbol oynuyor. Tabii ki Fenerbahçe de iyi futbol oynuyor ama futbolun gollere dökülmesi lazım. Gol olmazsa ne yazık ki olmuyor. Bakalım burada En-Nesyri siftah yapabilir mi? Bakalım hep beraber ama Samsunspor tehlikeli. Dikkat etmek lazım. Oynamadan hiç maçı kazanamazsınız. İyi oynamanız lazım. Sonuna kadar da mücadele etmeniz lazım. Çünkü Samsunspor maçı bırakmıyor. Seyircisinden avantajını da kullanacak. He, kazanır mı? Kazanır ama e, tabii ki rakip de Fenerbahçe. Ona göre dikkat etmek lazım. Sipay Bodrum kendi sahasında Çaykur Rizespor ile karşılaşacak. Bodrumspor iyi oynuyor. Rizespor da biraz forma girdi. Belki beraberlik ama Bodrumspor kazanır diye düşünüyorum.
Evet, herkese iyi seyirler diyorum. Sağlıklı ve mutlu günler diyorum. Haftaya görüşmek, görüş, görüşmek dileğiyle. Sağlıklı ve mutlu günler. Hoşça kalın.